Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar normalde en az 3 kişi çekiyorduk videoları ama dünden beri video çekmediğim için sıkıldım. Şu anda ikinci bölümümüzü başladık Minecraft'ın. Evet, ben burayı geliştirmiştik biz. Biz neydi, videoyu bıraktıktan sonra da oynadık. Ben tek başıma da oynadım. Öncelikle size ne yaptıklarımı göstermek istiyorum. Burada bir şey yok değil mi? Evet, buradan koyunlar aldım buradan. Bir de şöyle bir şey yaptım buradan. Sadece ben insan, bizler çıkabiliyoruz. Hayvanlar falan, canlılar hiç çıkamıyor. Bir de şuraya köprü yaptık da orada niye örümcek var? Ha, orada örümcek var. Dur. Bir dakika, bunun şeylerini almam lazım ya. Tarla yaptım şuraya. Şurada bir sınırsız su kaynağı yaptım. Tarlayı yaptım. Şuraya tavuklar koydum. Evet, yumurtalardan bir şeyler yaparım diye tavukları buradan al, neydi şey yaptım. Tarlayı daha bitiremedim. Koyunları kırpalım bir saniye. Şöyle. Oha. Kırptığım an geri geldi. Neyse devam edelim, dur. Seni de kırpalım, tamam. Sonracıma ne yapmıştık? Evet, en son evi yapıyorduk ve biz bitirdik evi. Durun hatta şuradan gidelim, dur. Şuradan bir geçit yaptık, üste gidelim. Evimiz bu şekilde. Şuradan buraya aslında tarla yapacaktık ama ben buraya yaptım. Buraya ben maden yaptım. Bana saldıracak mı? Saldıracak. Buraya ben... Buradan niye bir örümcek çıkıyor? Ha, şeyler çıktı. Burayı neden böyle koydum diye soracak olursanız buradan bir gizli kaçış yeri yaptım. Bir şey olursa diye buradan kaçacağım. O yüzden burayı belli etmek için granitlerle kapladım. Sonra şurada bir odamız var. Burayı daha yapmadık ama sandık odası yapacağız. Evet, önceki videoyu çok iyi izlemişsiniz. Bu videoyu da izlerseniz çok sevinirim. Ev şu anda böyle. Şimdi üst katta bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Üst kattan odun kasmaya gideceğiz. Nüfusu biraz daha arttırmam gerekecek. Şu odunlardan kazmam gerekiyor. Bir de süte ihtiyacımız var. Sütleri de aldığımızda tam olacak ama ben bunları niye almıyorum? Çünkü gereksiz şeyler var. İyice bir odun kasmamız gerekecek 1.64'lük de olsa. Odun kasacağız. Başka sonra inek yapacağız. Hayvancılıkta inek yapacağız. Balık tutmam gerekiyor. Sonra eğer bir kova daha yapabilirsem taş farmı yapacağım. Ha, bunları alamıyorum, doğru. Mesela, alabiliyormuş. Alanım yok sanıyordum ama varmış. Önceki videoyu çok iyi izlemişsiniz arkadaşlar. Artık bu önceki videoda dediğim gibi seri olarak devam edecek. Yani habire Minecraft'ın bu haritada yeni bölümlere gelecek. Evet. Önceki videomuzda Oğuz yoktu. Oğuz olacak bir dahaki videoda. Şansımız yaver giderse Oğuz olacak. Ya dördümüz olacağız. Şuraya şeker kamışları ektim. Bu şeker kamışları büyüdükçe sınırsız şeker kamışı olacak. Yani tarla yapacağız oraya bildiğiniz. Zaten şurayı biliyorsunuz. Şurada bir yerlerde köy vardı. Ha bakın orada. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama orada bir tane ev var. Videoyu durdurup oradan tekrar bakabilirsiniz. Hayır. Neyse zaten aynı bir şey değişmiyor. Şöyle bunlardan toplamam gerekiyor genellikle. Koyunları çok zor bir şekilde getirdim. Tavukları basit getirdim. Koyunları neden mi zor getirdim? Çünkü neydi? Hiç gelmek istemediler bildiğin. Ya gelmek istemediler derken hiç uygun yerlerde değillerdi. Aşağıdaydılar. Şurada bizim evimizin dağın diğer arka tarafında. Aşağıdaydılar, hiç gelmediler. Bir saniye şurayı düzleştirelim. Şurayı düz yapalım, tamam. Başka demir çağına geçmemiz lazım. Demirimiz çok az kaldı. Yemek yemek.
Demirimiz kaç tane kalmıştı? Bakalım. Bir saniye. 3 tane. 3 tane demirimiz var. Zırhlar yapmaya başlamamız lazım yavaştan. Şöyle ben bir eve gideyim. Allah. Allah. Şurada daha demin cadı falan vardı da neyse tamam. Yatakları da köyden aldık mecbur. Yani yün boş harcamayalım diye köyden aldık. Perdeleri de aldım köyden. De dışarıdan niye sesler geliyor ikide bir? Sanırım oyun yeni başlayınca bir şey görmüştüm. Şu mağaradalar mı acaba? Dur bekle, benim kürek. Ha, kürek yok benim. Şöyle yavaştan bir oraya gidelim bari. Gidebiliyor muyum şu an? Bekle, toprakta gideceğiz mecbur. Şöyle. Ne git. Oo, burada farklı şeyler var mı? Mantar. Evet, oyundaki ilk mantarımız. Bu burada dursun. İhtiyacımız olur. Gözleri de bilmiyorum ki ya. Durun bekleyin ya. Öf, eve bir gidip. Hop. Tamam. Bir eşyalarımızın gereksiz olanları bırakalım. Plakalar koydum ben de buraya. Bunlar artık sandık yerine mecbur bunları kullanıyoruz. Hatta dur bir saniye. Şöyle kolay, belki ihtiyaç olur. Bak bak, duydunuz mu? Duydunuz mu bilmiyorum ama bir yerden cadı sesi geldi de nereden geliyor? Anladım. O mağaradan dersim oradan da gelmiyor. Mu? Onun hiç emin değilim. Neyse. Dur hatta şu kemik tozuna çevirelim. Bir alan daha boşalttık. Hem de kemik tozlarına ihtiyacımız var tarlayı büyütmek için. Evet, şu an 2 tane meşalemiz var. Hünleri bırakabilirdim bak mesela bak. Oo, bura gidiyor. Burada daha gitmeye devam eder. O zaman dur biz bir meşale yapalım.
Çubuklar mecbur. Oo, burada oo. Bura bambaşka bir yer. Burası çok farklı. Buraya gidersem ev bulamam. Zaten bu videoyu elbet İbrahim, Berat onlar izleyecektir. Bu mağaranın yerini görmüşlerdir şu an. İzliyorlarsa eğer. Aa, dur dur dur. Dur, yanlış yaptım. Şu yünleri koydum yanlışlıkla. Siyah yünleri koydum. Aa, aşağı düştü ya. Ha, neyse. İşte bu videoyu eğer onlar izliyorlarsa aha mağaranın yerini görmüşlerdir ve buldum. Tamam. Az olsa da yeter. Çünkü demire ihtiyacımız var. Gözleri at. Öyle, oh, birazcık da olsa çıktı buradan. Tamam. Bir şey mi yürüyor ya? Ne oluyor? Allah. Bura farklı bir yer. Tamam, önüme çıkan demirleri alacağım. Creeper geliyor. Allah, tamam. Çok bir hasar yemedik. Tamam, buradan da çıkmaya başladı demir. Oha, daha var mı? Ne? Göremiyorum. Ne? Oha, daha çıkıyor. Lan. Ne? Burada kaç tane var? Oha, daha çıkmaya devam ediyor. Tamam, bitti. Burayı creeper patlatmış. Bunları alalım. Bunlardan çakmak yaparız. Gitmeye devam edelim. Bir saniye, bir saniye. Dur, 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 dur. Meşale yapalım. Ha, buraya gitmeyelim diyecektim de demir mi o? Aynen. Gereksiz ne var? Şu granitleri zaten bunlar için almıştım. Bir şey yapmak için. Ha, duvar olarak artık bir şey olarak kullanacağız. Bir tane mi var? Yok. Aynen. Burada damar herhalde.
Aynen, buradan daha çıkmaya devam eder. Tamam, bitti. Neyse eve gidelim. Hatta ben ölerek mi gitseydim ya? Buraya şimdi meşaleleri, ışıkları takip edelim. Aa, ben nereden gitmiştim? Şuradan mı? Bakalım, aynen burada. Şöyle miydi? Aa, bura değil. Bura değil. Ha, şurası. Şöyle. Aha tamam. Aa, yağmur yağıyor. Allah. Her neyse tamam. Şu demirleri hatta bir ısıtalım. Aa, bir dakika lan. Bir dakika. Daha demin ilk başta burada örümcekler çıkmıştı. Yine çıktı mı acaba? Burada yok. Aa, yoksa... Ya burada da yok. Nereden şey sesleri geliyor? Burada bir şey bir yere gitmiyor. Şöyle tamam. Şu demirlerimizi ısıtalım. Burada camlarımız var. 30 tane demir çıkmış. Bak 3 tane demirden direkt 33'e yükseltti. Çok iyi. Şimdi dur. Buradan tavuk falan var mı? Var. Bunu da ısıtalım. Aa, kömür. Kömür var mı? Burada yok. Burada yok. Allah, kömür yetmiyor şey yapacak. O zaman ne yakabilirim? Şu. Aa, tam tersi. Nasıl yani? Nasıl yakıyorduk biz bunu? Allah Allah. Bir dakika, madenleri mi burada yakıyorduk? Bir dakika, yanlış yere girdim. Aa, madenleri burada yakıyoruz. Şunu al.
Dur, o zaman şöyle yapalım. Madenler burada yansın. Burada da tavuğumuz yansın. Aynen, tamam. Şimdilik burada dursun bunlar. Şeker kamışlarımız vardı. Ama yağmur yağıyor. Şuraya gidelim. Yukarı çıkalım. Burada bir şey yok. Anormal bir şey yok yukarıda. Tarla olmaya devam ediyor. Yağmur. Bakın şöyle bir durum var. Eğer yağmur yağıyorsa buraya gidince yağmur kesiliyor. Yani bura dünyanın tam yarısı. Tam ortası yani. Yani burası yağarken, dur bir saniye. Buraya yağarken burası yağmayan kısım. Ha, evet, burası da bakın şöyle bir şey oldu. Buralar böyleyken buralar birazcık kahverengi oldu. Yeşil dünya aramaya çıkmıştık. Şuralardaymış aslında o da. Yani bizim köyün yakınlarındaymış. Bak, aa, burada da yağmıyor. Dur. Aa, burada da yağmıyor yağmur. Ben bir daha göstereyim, görebilirsiniz eğer. Köyü bir daha göstereceğim. Aa, ben de kaybettim bir dakika. Lan. Köy nerede? Şurada mıydı? Dur dur, suyu takip edince gözüküyor aynı. Oradan şöyle. O zaman ha, orada aynı, bakın orada. Şöyle göstereyim hatta. Bir dakika. Ha, tam şurada. Attım o koku. Neyse bir yatalım. Hatta şöyle bir ölelim bir dakika. Şuradan atlarsam ölürüm diye tahmin ediyorum. Yok, ölmek. Gir artık ha. Çok iyi, çok iyi yaptık şu anda burayı. Güzel bir şekilde devam ediyor şimdi. Ama yağmur yağıyor ya. Aa, yağmıyor. Bir dakika. Şöyle şuraya gidelim, yanılmayalım. Tamamdır. Bakın o. Hatta durun.
Tamam, o gitti. Sen de gittin. Tamam. Aa, okum bitti. Hop. Aa, dur dur dur. Tamam, onu alalım. Onları da aldık. Güzel. Şuradaki XP'yi de aldım. Burada da şey var. Bir dakika ya, buraya çıkmam lazım. Hadi. Nah. Kırdım. Uf. Hayır. Hadi. Basınçtan dolayı zor kırılıyor. Neredeydi o? Biraz daha. Al işte. Ha, bir dakika ya, şuraya çık. Grant nerede? Grant? Grant. Oh be. Şöyle ya. Ama of. Hadi. Evet. Ha, bu arada arkadaşlar 2 dakika, ay 20 dakikadır şu an videodayız. Bence bu videonun da sonuna gelelim artık. Evet, yine kaldığımız yerden ufak tefek ayarlarla tekrar bir sonraki bölümde geri döneceğiz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.